Merhaba depodan kaçanlar izleyicileri, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Maç başlayınca ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, maç başladı. Lan başlayalım. Gitsin ya. Aga bomba. What? Dur. Ama oyun buga girdi. Eşyaları alamıyorum. Neyse. Evet, ilk kill aldım. Şu adamı bir arkaya. Tamam, bu da geldi. Mermimizi değiştirelim. Flash'ımızı attık hemen. Çüş, vuramadım. Oha ama. Mal gibi hakikaten vuramadım lan. Tamam, bende ama o. 3 tane adamı vuruyorum lan. <laughs> Mermimizi değiştirelim hemen. Adam yine sağdan çıkacak. Yok, kaç kişi var lan? Ben de o, ben de o. Lan kilimi niye çalıyorsun? Adamın iki canını bıraktım. O vurdu. Böyle bir şey yok ya. Hadi be oğlum, böyle bir şey yok. Adamın canını neredeyse ben bir bıraktım. Geldi o vurdu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çüş ama oha. İyi vurdu lan, helal olsun adama. Aha gel. <laughs> Bombayla da kill aldık. Sen ne yapıyorsun orada? What? Oha oğlum, ben ne yaptım? Ben adam suyla mı ateş ettim? Çüş ama oha oğlum, ben vuruyorum adamı. Oğlum kan izi çıkmıyor mu adamdan? Şu bomba oraya bir gitsin. Hadi be. Tıklamıyor ki. Ekran kırık olduğu için. Bu sefer affetmeyeceğim lan, gel. Ama ölürsün ama. Ben öldükten sonra vurdum, adam öldü.
Şu adamı ben indireceğim. Bizim basya adam geliyor. Tamam, bu da gitti. Böyle hemen basalım. Gördüm onu. Tamam, bu da geldi. Bu da geldi. Bu da geldi. 10. leşimiz de geldi. Devam edelim hemen. Hayır, can yok, can yok, can yok. Adam kar 98'e vurdu lan. Noskop attı herhalde. Yeter, hemen canımızı dolduralım. Tamam. Ama hangisine vuracağımı şaşırdım. GG. Oha, her yeri taradım. Lan yine bu adam ya. 11 kill aldık. Hemen şöyle basalım. <laughs> Adam tam bombanın üzerine geldi lan. Acayip iyi oldu. Ben sana kar 98 elinde. Ay, noskop. Ama ölmedi o. Ana, o noskopa nasıl ölmedi ya? İyi noskop çaktık ama orada. What? What? Ana, bombayla aldık lan adamı. <laughs> Çok iyi lan. Ben yine buradan hemen normal taarruz silahımıza geçelim. Oğlum, bunlar yere yatınca ben daha kolay vuruyorum. Çüş çüş, kaç kişi, kaç kişi? Oha, ayılar. Şunu bir kapatalım, konuşmasınlar ha. Kaç kişi daldılar lan orada bana? 14 kilo almışız. Hakikaten her yeri tarıyorum.
Şuradan Kar 98'e geçiş yapalım. Allah, oha oğlum ayı. Ne ara vurdun lan o kadar bana o sarı. Neyse, maçı aldık en azından. Yok, maçı da alamamışız. Kaybettik. Ben böyle bir şey görmedim. Aa, birinci oldum lan. 15 kill'den. Aynen. Yok, birinci olamam. Bizim takımda birinci olan benim. Şu alanda bir şey var ama anlayamadım. Adam 18 kill almış. Helal olsun. Arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.